Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Börtala'da 3 kişiye delta virüs teşhisi konuldu. Doğu Türkistan'daki Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'ndeki Çinli uzmanlar Börtala Alatau'daki sınır kontrol kapısında 3 kişiye bulaşan virüsün delta virüs türüne ait olduğuna ve yurt dışından ülkeye girdiğini iddia etti. Çin hükümetinin işlettiği Tanrıdağ haber sitesinin dün bildirdiğine göre Doğu Türkistan Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'ndeki Çinli yetkililer Börtala Alatau'daki sınır kapısında 3 kişiye bulaşan virüsün yurt dışından ülkeye girdiğini iddia etti. 15 Ağustos'ta Alatau şehir sınır bölgesinde 3 günde bir kere yapılan düzenli sağlık kontrolünde 3 kişinin test sonuçları pozitif çıktı. Doktorlar tarafından açıklanamayan bir enfeksiyon teşhisi konulan hastalar diğer şüphelilerden ayrı yerde karantinaya alınmıştı. Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi'nden Çin Viral Hastalık Kontrol ve Önleme Merkezi Doğu Türkistan Börtala Eyaleti Alatau'daki 3 enfekte kişiden alınan viral genomun dizilerinin ikinci nesil dizilimine ilişkin veriler analiz edilerek bu 3 enfeksiyondaki virüsün delta virüs tipine ait olduğu belirtildi. Ayrıca virüsün Çin eyaletinin çeşitli yerlerinde bulunan virüs gen grubuyla afinitesinin düşük olduğunu ve virüsün yurt dışından girdiğini tespit ettiklerini iddia etti. Bilgilere göre virüs bulaşan 3 kişinin yakından temas kurduğu 98 kişi izole edildi. Onlarla yakından temas kurduğu kişilerden yine 88 kişi de tespit edildi. Aynı şekilde karantina altına alındı ve gözetlenmesi için ayrı bir gözlem noktası oluşturuldu. Ayrıca Alatau şehri 15 Ağustos'tan bu yana kilit alanlarının çoğunda sokağa çıkma kısıtlaması hayata geçirmiş durumda. Aynı zamanda bilgi ve sınır güvenliği işleri de güçlendirmeye çalışıyor. Gözlemciler Çinli yetkililerin böylece virüsün yurt dışından ülkeye girdiğine ve milyonlarca insanın 4-5 yıldır kayıp olduğu Doğu Türkistan'daki soykırımın sonuçlarını ve yaşanan nüfus erimesi nedeniyle uluslararası toplumda cezai sorumluluktan kurtulmaya çalıştığı görüşünü paylaştı.
Çin bir ABD şirketini kapattı. Çin hükümeti ABD'deki Verita adındaki uluslararası çalışma müfettişliğine bağlı Çin'deki yerel bir yan kuruluşunu kapattı. Özgür Asya Radyosu'nun bildirdiğine göre Shenzhen'de bulunan Çin Verita şirketinin kapatılmasına ABD merkezli Verita Çalışma Müfettişliği tarafından Doğu Türkistan'daki Uygurların zorla çalıştırılmasına karşı çıkan rapor hazırlamasına neden olduğu bildirildi. Ayrıca raporun hazırlanması için destek veren uluslararası bir yüksek kaliteli pamuk organizasyonu olduğu ifade ediliyor. Wall Street Journal, Pekin'in Doğu Türkistan'da zorunlu çalıştırmaya yönelik baskılarını arttırdığını, aynı zamanda bu sıkı kontrol uygulamaları Çin'in tedarik zincirlerinin uluslararası gözetimini de zorlaştırdığını belirtti. Bilgilere göre Çinli yetkililerin bu yıl Nisan ayında Shenzhen'de Çinli Verita şirketinin en az 7 üyesini sorguya aldığı haberi basına yansımıştı. Hatta bazılarına Uygurları zorla çalıştırma hakkındaki raporlarının doğru olmadığı konusunda yalan ifade vermesi için zorladığı ortaya çıkmıştı. Aksu, Çin'in Zhejiang kentiyle kardeş şehir yapıldı. Çinli yetkililer yalan propagandalarıyla Doğu Türkistan'daki 19 il ve şehri Xinjiang hedefli yardım adı altında 19 Çin eyaletine bağladı. Çin'in organ yayını Xinjiang gazetesinin verdiği haberinde Çin'in Zhejiang kenti Doğu Türkistan'daki Aksu vilayetine hedeflenen yardımı güçlendireceğine ve sözde yardım projelerine daha da genişleteceğini belirtti. Bilgilere göre bu sözü Zhejiang İl Parti Komitesi Sekreteri Yuan Lijun liderliğindeki bir hizmet grubunun 17 ile 19 Ağustos tarihleri arasında Urumçi ve Aksu'da ziyarette bulunduğu sırada verdiği belirtildi. 5 Temmuz 2009 Urumçi katliamının ardından Çin hükümeti sözde yardımın Doğu Türkistan'ın ekonomik kalkınması konusunda yararı olduğu, yatırımların artacağı konusunda propaganda yaparak Doğu Türkistan'daki 19 il ve şehri Xinjiang hedefli yardım adı altında 19 Çin eyaletine bağlamıştı. Haberde yine Yuan Jiajun 19 Ağustos'ta Çin Quanguo, Şöhret Zakir ve Wang Jujin gibi Doğu Türkistan'daki Çinli yetkililerle yaptığı bir toplantıda merkezi hükümetin birleşik düzenlemesiyle yerliler ve Bingtuan işbirliğini sürekli güncellemek, yeni iş imkanları sağlamak için yeni tedbirleri geliştirmek vurgusu yaptı. Ayrıca Çinli yetkilinin Zhejiang eyaletinin Doğu Türkistan'a endüstriyel yardımı yoğunlaştıracağını söylediği belirtilen haberde, Çin kültürüyle zenginleştirme politikası kisvesi altında Çinli entelektüel yardımı entegre edeceğine, bölgeyi Çin'in yeni kalkınma modeliyle bütünleştireceği, altyapıyı güncelleştireceğine, sınır istikrara kavuşturacağını ve yerel dijitalleşmeyi geliştireceğini söyleyerek zulmü ve baskı uygulamalarını daha da geliştireceğine, bölgeye baştan aşağı değiştirmeyi planladığı ve bu esnada zoraki çalıştırılan yine yerel halk olacağı sinyalini verdi.
Gözlemciler Çin'in Doğu Türkistan topraklarını parçalama ve asimilasyon etme, yeraltı zenginliklerini yağmalamak için Çin eyaletlerini Doğu Türkistan'a bağlayıp yardım adı altındaki sahte propagandalarını yürütmesinin aslında bölgeye daha fazla Çinli göçmen yerleştirmek olduğunu, Uygurları korkutup çeşitli baskıyla zayıflattığını vurgulayarak aslında soykırım için çoktan zemin oluşturduğunu belirtti. Gaziantep'te Doğu Türkistan imza kampanyası. Gaziantep'i ziyaret eden Uygur Türkleri, Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı soykırımı hakkında bilgi paylaşımında bulunarak Çin zulmüne dikkat çekti. Çin'in Doğu Türkistan'da yaptığı soykırımı anlatmak için Anadolu seferine çıkan Uygur Türkleri Gaziantep'e geldi. Gaziantep'i ziyaret eden Uygur Türkleri Yeşil Su Parkı'nda stand kurarak Doğu Türkistan'da yaşanan soykırımı anlattı ve toplama kamplarında suçsuz yere yıllardır tutulan aile bireyleri hakkında bilgi paylaşımında bulunarak Çin zulmüne dikkat çekmek istedi. Çin Komünist Partisi tarafından kurulan toplama kamplarında sistematik işkence ve soykırıma maruz kalan Uygur Türklerinin yakınları soykırımın durdurulması için kamuoyu oluşturmaya çalışıyor. Anadolu'nun dört bir yanında gerçekleştirilen ziyaretler kapsamında Uygur Türkleri bugün Gaziantep'teydi. Haftalardır Konya, Adana, Osmaniye derken Anadolu'yu gezerek Uygur Türklerinin derdini anlatmaya çalışan Doğu Türkistanlı kamp mağduru grup ayrıca tepki amacıyla her ilde imza toplama kampanyası yürütüyor. Çin hükümetinin sistematik baskı ve asimilasyonlarla dini, etnik, kültürel ve siyasal anlamda soykırıma varan faaliyetleri her geçen gün dünya kamuoyunun daha çok gündemine geliyor. Çin hükümeti dünya kamuoyundan toplama kamplarındaki Uygur Türklerinin gerçek durumuna dair tüm verileri gizli tutmaya çalışırken aynı zamanda da bölgedeki insanlık dışı uygulamalarını sahte ve çarpıtıcı bilgilerle veya baskısı etkisi altındaki insanları zoraki ifadeler vermeye mecbur ederek yalanlamaya çalışıyor. Oysa etnik ve kültürel ayrımcılığa ve insan hakları ihlallerine, dahası soykırıma maruz kalan Doğu Türkistanlılar ucuz işgücü olarak Çinli şirketlerde çalıştırılıyor. Müslüman kadınlar kısırlaştırılırken dine ait her şey yasaklanmış durumda. Öte yandan Birleşmiş Milletler resmi verilerine göre Pekin idaresinin soykırım uyguladığı Doğu Türkistan'daki toplama kamplarında en az 1 milyon Uygur Türk'ü rızası dışında zorla tutuluyor. Bu sayı kamp tanıkları ve Çin kaynaklı belgelerde ise 8 milyon insanın 2016'dan itibaren dönüşümlü olarak alıkonulduğunu gösteriyor. Şu ana kadar Birleşmiş Milletler yetkililerinden ve uluslararası örgütlerin doğrudan bilgi almak amacıyla bölgede serbestçe inceleme yapma talebini sürekli olarak reddeden Çin, kendi belirlediği birkaç kampın az sayıda yabancı diplomat ve basın mensubu tarafından kısmen görülmesine izin vermiş gibi yaptı.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.